Sevgili gençler merhaba. Yeni bir dil bilgisi konusunda birlikteyiz. Ekler konusunu anlatacağım bu dersimizde. Hem T Y T Türkçe sınavında hem ses olayları konusunda, sözcüğün yapısı konusunda, lise müfredatında çeşitli aşamalarında karşımıza çıkan önemli ve teknik bir konu. Şimdi ekler neden önemli? Şu noktayı tekrar vurgulamakta fayda görüyorum. Türkçe yapısı bakımından sondan eklemeli bir dildir. Şimdi eğer Türkçe sözcük türetilirken eklerden bahsediyor isek bu eklerin işlevlerini, görevlerini de bilmek durumundayız. Hatırlatalım formülü. Bir kök olacaktı Türkçe'de, sözcükte bir kök bulunmak zorunda. O köke bağlı olarak yeni sözcük türetmek istediğimizde yapım eki getiriyoruz. En sona gelen eklere de çekim eki adını vermiştik geçtiğimiz derslerde bahsettiğimiz bir konu. İşte buradan yola çıkarak ekler tek başlarına anlamı olmayan seslerdir. Türkçe'de kelimelerin sonuna eklenerek işlev kazanan ses ya da seslerdir. İkiye ayrılır işlevine göre ya da görevine göre ikiye ayrılır. Bunlardan ilki çekim ekleri, İkincisi yapım ekleri. Bugünkü dersimizin konusu çekim ekleri olacak. Yapım eklerini bundan sonraki ikinci parçada anlatacağım. Çekim ekleri isim ya da fiil oluşuna göre kökün isim kökü ya da fiil oluşuna göre iki alt başlıkta inceliyoruz. İsim çekim ekleri isimlere gelirler. Fiil kök ya da gövdelerine gelen eklere de fiil çekim ekleri adını veriyoruz. Çekim ekleri ne işe yarar onu da hatırlatalım not. Bu ekler eklendiği sözcüğün anlamını, türünü değiştirmezler. E peki ne yaparlar? Anlamı zenginleştirirler. Bir de ilgili sözcüğün cümlede görevini belirtirler. Yani nesne ise i ekini alıyor mesela. Daha D ekini dolaylı tümleç olduğunda alabiliyor. Cümledeki görevini biz bu gelen ekler sayesinde anlayabiliyoruz. Yapım ekleri neydi? Sözcük kök ya da gövdelerine getirilebiliyordu. Eklendiği köke yine kökle bağlantılı yeni bir anlam kazandırıyor idi. Sözcüğün türünü de değiştirebiliyor. Ee, bu tür eklerimiz yapım ekleri. Şimdi çekim eklerini tek tek sıralamaya ve anlatmaya çalışalım. İsimlere gelen çekim eklerini isim çekim eki demiştik. Nedir bu isim çekim ekleri? Çoğul eki, lar, ler eki. Tek başına anlamı yok. Eklendiği sözcüğe çoğulluk anlamı katıyor. İnsan, insanlar, atlı, atlılar, ev, evler. Çoğaltabiliriz örnekleri. Birden fazla anlamı katıyor. İki, iyelik ekleri. Ee, bunu Türkçe karşılığına sahiplik diyebiliriz. Eklenmiş olduğu isim kök ya da isim gövdesine Kime ait olduğu anlamını katıyor. Buradan şunu unutmayalım. Mutlaka iyelik ekleri isimlere gelmek zorundadırlar. E, isimlere gelerek o e, ismin kime ya da neye ait olduğunu gösteren eklere iyelik eki diyoruz. Aynı eklerin e, bazen e, farklı bir köke gelince farklı görev üstlendiğini de unutmayalım. Mesela fiillere gelirse ım, im ya da ın, in eki, geldin, geldim gibi m. Mesela bunlar iyelik eki olmuyor. Fiillere geldiği için fiil çekim eki olarak değerlendireceğiz. Onlara kişi eki diyeceğiz ilerleyen derslerimizde. Şimdi iyelik ekinin ne olduğunu bir örnek üzerinden hemen anımsatalım. Kitap kelimesine getirdiğimiz ım eki o kitabın sahibinin benim olduğunu anlatır. Anlamak için ne yapıyoruz? İyelik eki alan sözcüklerin başına sırasıyla benim kitabım, senin kitabın, onun kitabı, bizim kitabımız, sizin kitabınız, onların kitapları biçiminde zamirleri getiriyoruz. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların biçiminde. Ekler ım, im, um, üm biçiminde hem büyük hem küçük ünlü uyumuna uyabilir. Yine ın, in, un, ün, ı, i, u, ü, ımız, imiz, umuz, ümüz, ınız, iniz, unuz biçiminde e, yuvarlaklık kuralına, düzlük yuvarlaklık kuralına da uyabilir. Ları, leri de yine büyük e, kalınlık, incelik uyumuna uyuyor. Şimdi burada bir örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Benzer e, eklerin ard arda gelişi o ekin aynı olup olmadığını bize düşündürebiliyor. Böyle sorularla karşı karşıya geliyoruz. Şimdi şöyle bir cümle var önümüzde. Akşamları erken yatarım. Acaba buradaki ları eki e, üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olur mu olmaz mı? Eğer iyelik eki değilse ne eki olabilir? Onu birlikte anlamaya çalışalım. Şimdi iyelik ekini ol, iyelik eki olup olmadığını anlamak için ne yapacaktık? İlgili sözcüğün başına, ismin başına o ismin sahibinin kim olduğunu anlamak adına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimelerini getiriyoruz ve sağlamasını yapıyoruz. Getirelim. Ları çoğul onlar zamirinin eşi olabilir eğer bir anlamsal bağlantı varsa. Onların akşamları erken yatarım. Dikkat ediniz, cümlenin anlamında bir bozukluk var, bir saçmalık var. O halde bu burada ları ekinin iyelik eki olmadığını çok rahat anlayacağız. Peki iyelik eki değilse nedir? Burada bir anlamsal katkı sağlamış, akşamları her akşam anlamı katmış, her akşam erken yatarım anlamı kattığı için farklı bir görev üstlenmiş. Eğer ayıracak olursak lar çoğul eki, ı da iyelik eki, pardon ı'nın da belirtme hal eki, ismin i hal eki olduğunu söyleyebiliriz. Çiçekleri koparmayınız. Yine benzer bir örnek. Yine başına ları, leri, onların kelimesi getiriyorum.
gelmiyor. Anlamsal bir saçmalık oluşturuyor. Bağlantı yok. E, çiçekleri e, koparmayınız derken çiçek isim kökü, ler çoğul eki birden fazla çiçek anlamı kattı. İ yine i hal eki ya da belirtme yükleme hal eki. İsim çekim ekleri ise devam ediyoruz. Bir e, üçüncüsü isim hal ekleri. İsmin beş hali diye öğrene geldiğimiz bir süreç. Ev herhangi bir ek almamış e, biçimdir. Yalın hal dediğimiz şey. Eve e, a eki biçiminde yaklaşma haleki ya da yönelme haleki alabilir. I, i, u, ü biçimde belirtme haleki alabilir. Evi genellikle burada e, yükleme ya da belirtili nesne yapmaya yarar. Evde da, d, ta, t biçimde ünsüz benzeşmesi kuralına uyar, sertleşme kuralına uyabilir. Buna dikkat edelim. Ses olaylarında da önemli bir nokta. Bulunma hali evden, danden olabileceği gibi tanten biçimleri de yani sertleşme kuralında uyabilir. Buna da ayrılma, uzaklaşma haleki diyoruz. Bu beş tane halin dışında zaman zaman karşımıza çıkan e, diğer çekim eklerini de şöyle sıralamak isterim. In, in, nın, nin, nun, nün. İlgi hali e, diye de geçiyor. Evin kapısı derken ya da çocuğun annesi derken ın, in eki ilgi halidir. İki sözcük arasında ilgi kurmaya yarıyor. İsim tamlaması, belirtili isim tamlaması yapımında işimize yarıyor. Tamlayan eki ya da ilgi hali dediğimizde bunun yine ın, in, nın, nin, nun, nün biçimlerinin olduğunu gözden kaçırmayalım. Bunun yanı sıra bazı kaynaklarda görüyoruz. Yine isimlere getirilen eklerden bir değil, c, c yine sertleşme kuralına uyarak ç, ç biçimleri de var. Eşitlik eki ya da ekvatif eki olarak karşımıza çıkan bu ek dostça, bana dostça davrandı, insanca bir beklenti içindeyim gibi C, C'nin de bir isim çekim eki olduğunu, bunun adında eşitlik eki olduğunu, dosta eşit, dosta yakın, dosta değer anlamında, insanca, insan gibi, insana eşit anlamı veriyor. Buradan da çıkartabiliriz. Vasıta eki lale, adı üstünde vasıta, neyle? Hangi vasıtayla anlamı katacak? Otobüsle, okulla. Bu özellikle cümle ögelerinde edat tümleci diye de karşımıza zaman zaman çıkabiliyor. Neyle sorusunu soruyoruz. Lale ile ekinin, ile edatının düşmesindeki i'nin düşmesiyle oluşmuş lale'nin de bir vasıta eki olduğunu, isim çekim eki olduğunu unutmayalım. Zaman zaman soru bankalarında, sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir soru. Cümle şöyle olsun. Onun kardeşini gördüm. Acaba buradaki onun kardeşinideki i ya da in, e, i, ini ne ekidir? Buna bakacağız. Sağlamasını yapalım. Eğer iyelik eki ise başına benim, senin, onun getiriyoruz cümlenin e, anlamına göre. Onun kardeşini gördüm. Onun kardeşindeki i Bununla anlamsal bağ taşıdığına göre, ilişkilendirdiğine göre iyi üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Sondaki iğne kimi gördüm sorusunu ifade ediyor. Burada cümleye belirtili nesne görevi üstle, e, yükleyecek. Dolayısıyla en sondaki i'nin ismin iyi hali, yani belirtme ya da yükleme hali olduğunu unutmuyoruz. Kimi gördüm? Onun kardeşini gördüm. En sondakinin haleki olduğu gözden kaçmasın arkadaşlar. Bazen kafamız karışabilir. Acaba ilkine e, belirtme haleki desek de sondakine diyebilir miyiz? Hayır, asla diyemeyiz. Eğer iki tane peş peşe ek varsa i, ini gibi biçiminde bu örnekleri çok görüyoruz. İlki her zaman iyilik, sonradan gelen en sondaki ek bir hal ekidir. Eğer cümle onun kardeşi değil de senin kardeşini gördüm biçiminde olsaydı ne olacaktı? Bu kez başında senin olduğu için buradaki kardeşin senin kardeşin, işte in ikinci tekil iyelik eki olacaktı. Soruyorum, kimin kardeşi? Senin kardeşin. İn ikinci tekil iyelik, sondaki i'ine kimi gördün? Ee, Senin kardeşini gördüm. Hal eki, yani yükleme ya da belirtme hal eki görevinde kullanılmış. İsim çekim eklerine devam ediyoruz. Bir diğer isim çekim eki ek fiil olarak e, önemli bir nokta. E, ayırıcı bir özelliği var bu ek fiilin. Çok karşımıza çıkıyor hem cümle konusunda hem de e, kelimelerin yapısı konusunda. Nedir ek fiil? E, adı üstünde aslında ekmiş gibi görülüyor ama e, önemli bir katkı sunuyor. İsim ya da isim soylu sözcüklere gelerek çekimleniyorlar ve ilgili ismi de hangi isme eklenerek çekimlendiyse o ilgili ismi de yüklem yapıyor ve yüklem yapmaya yarıyor. Hatırlayınız, yüklemine göre cümle türlerinde bahsetmiştik. Her zaman yüklemler çekimli fiil olmayabilir, fiil yüklem olmayabilir. İsimlerin de bir takım ekleri alarak, işte bu ek fiili alarak isim yüklem olabileceğinden bahsetmiştik. Dörde ayırıyoruz. Ek fiilin geniş zamanı, ek fiilin görülen geçmiş zamanı, ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı ve ek fiilin şartı şeklinde dörde ayıracağız. Şimdi başlayalım. Ek fiilin geniş zamanı. Herhangi bir isim soylu sözcük oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir isim olacak. Bu ister isim, isim kökü olsun, ister isim gövdesi olsun. Hiç önemli değil. Çalışkan. Çalışkan bir isim, türemiş bir isimdir. Fiil kökünden türesin türemesin hiç önemli değil. Burada isim kök ya da gövdesi olması önemli. Çalışkan, çalışkanım, ben çalışkanım cümlesinde çalışkan e, olma e, durumunu netleştirmiş. Yani yargıya bağlamış. Dolayısıyla başına ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde sıralıyoruz zamirleri. Tek tek çekiyoruz. Çalışkanım, çalışkansın, çalışkandır, çalışkanız, çalışkansınız, çalışkandırlar. Onlar biçimde çekimledik. Devam ediyoruz. Ben her zaman çalışkanım anlamı verdiğini unutmayalım.
İyelik ekleriyle karıştırılabilir. İyelik eklerinde isim asla yüklem olmuyor ama burada ilgili ek fiili alan isim soylu sözcük cümlenin yüklemi olmak zorunda. Bunu gözden kaçırmayalım. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı yine herhangi bir isim soylu sözcük, isim kök ya da isim gövdesinden bir sözcük te- e, tespit ettik. İnsan. Bu kez ek fiilin görülen geçmiş dediğine göre idi ya da bugünkü haliyle dım dim biçiminde de kullanıyoruz. İnsan idim, insandım. İnsan idin, sen insan idin, insandı. O insan idi, o insandı. Biz insan idik, e, insandık. Siz insan idiniz, insandınız. Onlar insan idiler, insandılar biçiminde. Bugün bu i'lerin e, düştüğünü, ek fiilin düştüğünü ve bir ses olayına uğradığını da söyleyebiliriz. Bu kullanımları da e, çok e, dı, di biçimine döndü. Ek fiilin üçüncüsü ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı imiş. Bugün tabii i'yi düşürüyoruz. Mış mış biçiminde kullanıyoruz. Dürüst imişim, dürüst imişsin biçiminde kullandığımız gibi dürüstmüşüm, dürüstmüşsün biçimleri de var. Diğer şahısları da çok rahat çekebileceğinizi düşünüyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Ek fiilin dördüncü zaman şartı sase olduğunu artık biliyoruz. İse biçiminde kullanılır iken bugün i'lerin düştüğünü, akıllıysam değil de akıllıysam, akıllıysan, akıllıysa, akıllıysak, akıllıysanız, akıllılarsa ya da akıllıysalar biçiminde olduğunu söyleyebiliriz. Yine ek fiilin şartı. Sonuç olarak bir formülle tekrar edersek ek fiili, isim ya da isim gövdesi, isim kök ya da isim gövdesinden türemiş ya da isim soylu bir sözcük olacak. Bu sözcüğe idi koyarsak ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Güzeldi. Eğer ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı yapmak istersek imiş ya da mış getiriyoruz. Güzel imiş, güzelmiş. Ek fiilin şart yapmak istediğimizde ise ya da i'yi düşürerek sase getiriyoruz. Güzelse. Ek fiilin geniş zamanı yapmak istediğimizde sabit bir eki yok. Diğerleri gibi değil. Kişiye göre e, çekiyoruz. İşte e, güzelim, güzelsin, güzeldir biçiminde tüm şahısları çekebiliriz. Birlikte düşünüp birlikte yapalım. Cümle şu olsun. Ben bir öğretmenim. Şimdi cümlenin sonunda öğretmenim. İm eki iyelik eki olabilir. Birinci tekil şahıs iyelik eki olabilir. Ya da ek fiilin geniş zamanı olabilir. Soralım. İm iyelik eki mi?
Ek fiilin yoksa geniş zaman eki mi? Eğer iyelik eki olsaydı öğretmenim kelimesinin önüne benim getirebilmem lazım. Getirelim. Ben bir benim öğretmenim. Gelmiyor. E gelmediğine göre iyelik eki olmadığını anlıyorum. Peki iyelik eki değilse nedir? Elbette ki geriye ne kalıyor? Geniş zamanın, ek fiilin geniş zaman eki olduğunu anlıyorum. Başına ben getirdiğiniz ve yüklemle eşleştiği takdirde onun ek fiilin geniş zamanı olduğunu çok rahat göreceğinizi düşünüyorum. Yine bir başka örnek. Ben bir öğretmenim cümlesinde iyelik ekinin olmadığını, benim kelimesinin gelmediğini tekrar göstermiş oldum. Bu nedenle geniş zamandır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Yazılışları aynı, sesteş diyebileceğimiz ekler var. Mesela ım, im, tamam. Ya iyelik ekidir, ya ek fiil geniş zaman ekidir ya da fiil kök ya da gövdelerine gelerek o sözcükleri türeten bir ek de olabilir. Örneğin yapım derken yapım aşaması, seçim zamanı, edebiyat akımları gibi kelime içinden versem bu sözcüklerin kökünün yapmaktan yapım, seçmekten seçim, akmaktan akım olduğunu hemen fark ettiniz. O halde bu buradaki ım, im, um, üm ekleri çekim eki değildir. Bunların her biri bir yapım ekidir. Neden? Çünkü fiil köklerine gelerek o fiil kökünün türünü değiştirmiş, anlamını da kısmen değiştirmiş ve o fiili isim yapan yapım eki. Önümüzdeki derste yapım eklerinden bahsedeceğim. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bugün de Nazım Hikmet'in Veda adlı şiiriyle size veda etmek istiyorum. Hoşça kalın dostlarım benim. Hoşça kalın. Sizi canımda canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşça kalın dostlarım benim. Hoşça kalın.